Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok sağ olun. Nasılsınız?
Sağ olun. İkamet hangi ilçe efendim?
Ee, Mecidiyeköy.
Mecidiyeköy Şişli yani.
Evet.
Bu pazar günü Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa, Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin adayı İmamoğlu olsa buyurun. Kim oy verirsiniz efendim?
Dünya liderine AK Parti e, Tayyip Erdoğan'a veririm.
Tamam. Neden Erdoğan efendim? Emekli misiniz?
Ee, emekliyim.
Memnun musunuz maaşınızdan?
Ee, memnunum, daha iyisi olamaz. Ee, bir başkası gelse mevcut maaşlarda ödeyemez. Bunu yetmiş, seksen, e, iki bin yirmi yıllarında gördük. Türkiye'de o zaman yüzde yedi bin beş yüz faiz. Dünyadaki bütün ülkelerin faizlerini topladığı yüzde yedi bin beş yüz yapmıyordu.
Siz galiba iyi bir emekli maaşı alıyorsunuz efendim. Geçinebildiğinize göre.
Şimdi e, kanaatkar olmak, şükretmek önemli.
elli alıyor musunuz efendim? elli bin lira.
Hayır, otuz bin alıyorum.
Çok şükür. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı efendim?
Ülkenin e, erken seçime ihtiyacı yok. Çünkü e, erken seçim isteyenlerin bir projesi yok. Yani sadece Tayyip gitsin diye bir felsefe olamaz ki.
Peki efendim. AK Parti'nin seçmen iradesine saygı duymadığını söylüyorlar. Esenyurt Belediye Başkanı, Beşiktaş vesaire. Saygı duyuyor mu duymuyor mu seçmen iradesi AK Parti efendim?
Şimdi aynı şey Zafer Bey miydi o şey hani?
O gelecek. O, o ayrı bir soru.
<laughs> Şimdi
Seçmen iradesine saygı var mı? Bu soru bu.
E, ben de son derece saygılı olduğunu düşünüyorum. Seçilenler e, teröre veya savurganlığa e, devletin, belediyenin bütçesini ayırmamalılar. Aynı şekilde ben de hani hasbelkader bir figürasyonunu falan yapıyorum ama e, bir hadiseye, bir, bir diğerine kırk elli milyon, benim oturduğum daire dört milyon, o bir defa e, sahneye çıkacak diye bir akşamda on on beş daire parası veya veya Cumhurbaşkanı'nın otuz kırk senede alacağı para, maaşları toplasa onu bir gecede bir sanatçıya vermek yanlış bir şey. Bu yanlışlığı da hangi parti yapıyor biliyorsunuz.
Peki diyorlar ki AK Parti beş yılda C H P'nin üç misli vermiş o, o kalem harcamalarına.
Ne harcaması da?
Sanatçı, organizasyon, karşılama AK Parti C H P'nin aynı dönemde üç misli harcama yapmış diyorlar.
Ee, öyle bir şey yaptıysa çok yanlış yapmış. AK Parti de yapsa yanlış yaptığı zaman yanlış diyeceğiz.
Peki.
Tekrarlanmamasını isteyeceğiz.
Doğru efendim. Fa-
Yanlış yapanlar kusur ve e, yani yanlış yapmış.
yanlış yanlıştır. Fatih Erbakan deyince aklınıza ne geliyor?
Hıyanet geliyor.
Hıyanet. Kime ihanet et efendim?
Ee, rahmetli babasına. Biz hepimiz Erbakancıydık. Türkiye Cumhuriyeti'ne gelmiş en böyle e,
Neden babası da AK Parti'ye karşıydı, o da karşı. Niye ihanet etsin? Yani başta kabul edip sonra ihanet etse ihanet olur. Bu ihanet olmaz ki. Bu aynı görüşleri paylaşmama olur.
şimdi e, Türkiye'nin birinci derecede istikrara, daha da önemlisi e, güvenliğe, beka sorunu vardır. Beka sorunu da teknolojiyle kendi silahlarımızı yapmak ve birliktelikle olur. Bu birlikteliği yapanlara hani ne diyor öbür e, şey?
Efendim yirmi iki yıldır AK Parti var. B K sorunu olması ayıp değil mi? Yapamamış mı AK Parti bunu? Çözememiş mi? yirmi iki yıldır yirmi üç yıl olacak beş ay sonra.
Evet.
Nasıl B K sorunu oluyor?
Doğru. Şimdi şöyle e, E, neyse. Şimdi şöyle, e, hıyanet eden bürokratlar ve hıyanet eden,
Hıyanetin ölçüsü ne efendim size göre?
hıyanetin ölçüsü e, ekmek yediği, yaşadığı, havasını teneffüs ettiği, hür olarak iradesiyle yaşadığı toprakların aleyhinde çalışanlara prim vermektir.
Ama şu an siyasi görüşleri paylaşmak zorundayım. Ben mesela hükümetin görüşlerini paylaşmak zorunda mıyım? Ben başka bir partiye da siyasete inanmıyorum ya da A partisini değil B partisini destekliyorum. Bu ihanet olmaz ki o. O ülkesini satarsa ihanet olur.
Ben e, anladım. Ben e, siz AK Parti görüşlerini benimsemediğiniz takdirde ben size saygı duyarım.
Eyvallah.
Kimse şu partinin görüşlerini benimsemek zorunda değil. Ama bir İHA'ya, SİHA'ya ülkenin savunmasına hayır demek, bir hangi bakanlığı İHA'lara, SİHA'lara dokununca sen başka derdin yok mu? Yani ülke kendi.
Peki. Son soruyu sorayım. Zafer Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Ümit Özdağ tutuklandı. Ekrem İmamoğlu ile ilgili de soruşturmalar, davalar açılıyor sık sık. Ne düşünüyorsunuz? Normal bir şey mi bu?
Şimdi e,
Bunun kime zararı var? Ülkeye mi, AK Parti'ye mi, muhalefete mi?
anladım. Şimdi e, karakoldaki karakoldaki komiserlerimizin çok güzel bir beylik lafı vardır.
Merhaba.
Biri gittiği zaman benim suçum yok der. Komiser de der ki veya kıdemli polisimiz, seni der arkadaşlar cami avlusundan mı aldı derler. Şimdi e, Zafer Partisi Başkanı ikide bir provokasyon yapıp da yok Suriyeliler şunu etti bunu yaptı. Sonra evet izledik ne diyor? E, FETÖ'yü Tayyip Erdoğan Türkiye'ye getirmiştir. Şimdi bu adam tutuklanmak bir yana gün yüzü görmemesi lazım çünkü efendim
Hak mı etti efendim? Hak mı etti tutuklanmayı? Hak etti mi?
hak etmeden hiçbir savcı niye beni savcı elimden alıp da ne, e, tutuklamıyor veya gözaltına almıyor?
Sen eleştirmedin ki hükümet. Hükümeti eleştir, seni tutuklarlar.
Pe-
Hükümeti eleştiren hükümeti savunuyorsun. Niye seni tutuklasınlar?
Peki ben hükümeti eleştireyim şimdi bak. Hükümetimizin yaptığı büyük yanlışları anlatıyorum şimdi. yüz yirmi beş bin makam arabası gerekmiyor. Sadece elli tane yeterli. Bakanlık ve e, Sağlık e, Genel Müdürü ve e, Emniyet Genel Müdürü.
elli tane yeter.
İsraf elli tane israf. Ayrıca e, bu şatafatlı karşılamalar, kokteyller, bir yerlerin açılması için harcanan paralar gerekmiyor.
İsraf.
Bunlar büyük israf.
Tamam. Ee, Ekrem İmamoğlu'yla ilgili davalar açılıyor mesela, soruşturma. Savcıya eleştiri, senin çocuklarıyla biz çalışıyoruz dedi. Soruşturma açıldı. Normal mi? Sayın İmamoğlu'na dava açılması.
Şimdi e, bir belediye başkanının, devletin savcısının çocuklarını e, gündeme getirmesi tehdit olmuyor mu?
Yok dedi ki bizim çalışmamız sizin çocukların geleceği için de faydalı. Neden her şeye soruşturma dava açıyorsunuz dedi. Yani bir şey demedi, çocukların tehdit müracaat edeceğim demedi ki. Bizim çalışmamız demokrasi mücadelesi sizin çocuklarınızın da faydasına dedi.
Beyefendi, beyefendi e, zeka özürlü olmayan herkes seksen altı milyonun seksen altı milyonu da bunun savcıyı tehdit ettiğini anlar, görür. Siz neden görmüyorsunuz?
Bilmiyorum, ben onun beyanı, ben diyor tehdit ederim çocuğunu savundum onun diyor. Hakkı, çocukların hakkını savundum diyor. Ekrem Başkan bu iddiası bu. Ben yoksa çıkartını okuyamam.
Küçük kü, kü, savunmayıp da savcının çocuğunu savunması Ekrem İmamoğlu'na düşmüyor. Devletimiz savcısını da savunur, vatandaşlarını savunur.
Peki Soma'da Soma'da ölenler kime düşüyor? Hükümet de savunmadı onları. Soma, Soma maden faciasında ölenler.
Bakın ben jeoloji mühendisiyim, kömür mühendisiyim.
Evet.
Şimdi oradakiler birebir tedbir almadığı takdirde devlet başkanı veya bu şimdi Bolu'daki otelde devlet başkanı her yere yetişemez.
Oteli.
Yetiştiği takdirde zaten müdahalesini yapar, suçlular yargılanır ve ce- suçluya ceza görürler. Yani bütün bunlar da oradaki e, grizu patlamasını...
Efendim Türkiye'de hiçbir sorun yok mu yani? Hak, hukuk, adalet, kanun, her şey dört dörtlük mü?
Türkiye'de mi?
Evet.
Bakın Churchill ne de Churchill ne demiş?
Hadi öğrenmek için söylüyorum.
En kötü idare demokrasi ama demiş daha iyisi yok. Kusursuzluk yok ama insanlar, bakın ben şimdi Çapa'dan geliyorum hastaneden.
Geçmiş olsun.
Aynı işlem için bir yakınıma, aynı işlem için üç defa büyük kuyruğa girdik. Şimdi vatandaşın evrakını veriyoruz. Diyorlar ki git üçte gel saat on birde. Neden dört saat bekliyorum? üçte gidip de verdiğim zaman o kızın yaptığı iş ne biliyor musun? Bir form kağıt imza uzattı bana. E, hastanın birinci derece yakınıyım. Bir imza aldı. Bunun için mi dört saat bekletiyorsun beni? Yani bu tür e, devlette çalışanlar, şimdi devlette çalışanların yüzde doksanı, ben memur emeklisiyim.
Bürokrasi.
Devlette çalışanların yüzde doksanı devletin işleyişini frenlemekle görevli şartlanmış. Maden tetkik aramadan me- emekliyim ben. yedi bin kişi var orada. Şimdi gidelim bir maaşa bahse girelim. iki bin kişiyi bulamayacağız orada. Neden? Hepsi A T M memuru. Bakın e, şu diyeceğim en önemlisi.
Bunu önlemek de hükümetin görevi değil mi? yirmi iki yılda bir hükümet yedi bin memurun beş binini engellemiyorsa bu yanlış değil mi efendim?
Yanlış da e, güç yetme meselesi. Şimdi Sayın Tayyip Erdoğan dünya liderinin de belli bir gücü var.
Dünya liderinin kendi memuruna gücü yetmez mi dünya liderinin?
Kadrosu yetiyor.
Kendi memuruna.
Yettiği için de zaten kurumları özelleştiriyor. Bakın Zonguldak'ta yetmiş yedide biz Dünya bir şey Kömür Kongresi'ne gittik. Bu çok önemli bakın. En önemlisi bu konuşalım.
Hangi ülke? Ha burada.
Zonguldak'ta, Türkiye. Şimdi orada gittik. Taş kömürü kongresi vardı, bir hafta bekledik. Bir gündeki bir panellerde yetişemezsiniz bazı şeylere. Yani üç kişiyi dinler, ortalamasını alırsın. Bir hafta olunca kırk kişiyi dinledik. Sonuçta şunu gördük. bin dokuz yüz yetmiş
Sorularım bitti. Ben çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Şunu tamamlamam lazım. Yarım dakikada. Orada şunu gördük. Kömürün mal oluşu iki bin beş yüz lira yetmiş yedide bir kaymakamın maaşının yarısı. Halkın alım gücü olmadığı için bin sekiz yüz lira sübvansiyon yapıyordu. Halka yedi yüz liraya satıyor. Neden biliyor musunuz? Yer altında çalışan ağır işçilerin sayısı kırk bin, ocağa giren beş bin, otuz beş bin kişi aydan aya maaş alıyordu.
Başbakan Ecevit'ti. Ecevit'in seçim bölgesi. Orayı devlet ne yaptı? Özelleştirdi. Gerekiyor, gerektiği için.
Teşekkür ederim. Saygılar efendim.
Hayırlı günler diliyorum.
Merhaba. Çok sağ olun. Merhaba. İkamet hangi ilçe efendim?
Efendim?
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Beylikdüzü'nde.
Selam olsun. Bu pazar günü seçim olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin İmamoğlu Cumhurbaşkanı. Oyunuz kime olur efendim?
Ya şimdi öyle bir şey sordun da ikisini yana kıyaslayamazsın ki ya.
Nasıl?
Ya şimdi Erdoğan, Erdoğan
İkisi de Allah'ın kulu, ikisi de dokuz aylık efendim.
olabilir. Beyin olarak, şey olarak. Bak millet var ya rezillik çekiyor geldiğinden beri.
Efendim sorumuz basit. İmamoğlu mu Erdoğan? Yorum yok.
Erdoğan.
Erdoğan. Ülkemizin erken seçime ihtiyacı var mı yok mu?
Yok.
Yok. AK Parti seçmen iradesine saygı duyuyor mu duymuyor mu efendim?
Duyuyor.
Fatih Erbakan deyince aklınıza ne geliyor? Fatih Erbakan.
Fatih Erbakan.
Evet.
Yazık o babanın oğlu.
Peki e, Ümit Özdağ tutuklandı, İmamoğlu'na dava üstüne dava açılıyor. Hukuki mi siyasi mi ne düşünüyorsunuz?
Ya içimizdeki bunlar siya, e, nedir? Siyonist olan, Siyonist insanlardır. Anladın mı abim benim?
Onlar mı siyonist?
Ya çok iyi. Yani şimdi çok konuşmak isterim de şey değil yani.
Yeri değil.
Şimdi sen bak he yeri değil. Şimdi bu ülkede neler değişti yirmi yirmi beş senede bunları biz yaşadık. Bak ben bir Kürdüm. Bak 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 abim benim.
E, ben de Kürdüm. Emekli diyor ki maaşım yetmiyor, asgari ücret yetmiyor diyor.
Şimdi bak ben esnaflık yapıyorum. Asıl bu piyasayı böyle yapan ben seniz. Ben seniz biliyor musun abi?
beş sene önce niye ben sen yapmıyorduk? Hiç hükümetin suçu yok mu?
Bak bak altı sene.
Mazotu da ben yaptım.
Büyük şey, büyük şey.
Köprü geçti biz mi yaptık? Köprü geçti.
Abi sen bana cevap soruyorsun. beş sene bak bunlar büyük şeyler, bunlar eline geçti gitmedi. Bak ben arabalar olsun, evler olsun, aklına ne geliyorsa bütün şeyler hepsi bu dönemde hep şey oldu.
Abi onu anladım. O köprülere, otoyollara yüzde dört yüz doksan üç zam gelmiş. Devlet yapıyor.
Ya devlet yapıyor da.
Mazot dört liraydı, elli lira.
Ya belediye, belediye oldu on sefer geldiğinden beri indiriyordu. on sefer yirmi sefer oldu böyle şey kaldırdı.
Yok, belediye diyor ki benim mas benim masraflarıma yüzde beş yüz gelmiş, ben yüzde otuz yapmışım diyor.
Ona niye bir şey söylemiyorsun? Abim benim bak bak. Adamlar geldi dedi biz indireceğiz. Şu anda bir bir bilet olmuş kırk milyon ya. Bir öğrenci olmuş otuz milyon ya. Sen neden bahsediyorsun?
yirmi yedi lira, kırk lira değil, yirmi yedi lira ama diyor ki ben yarısını sübvanse ediyorum. elli lira maliyeti var bir
Ya neyi? Su doğal gazı geçmiş ya. Su doğal gazı geçmiş. Sen neden bahsediyorsun abim benim ya?
O zaman bir milyon insan niye fazla oy verdi?
Ne?
Yapamıyorsa İmamoğlu'na.
Eski imamına onu şey soracaksın abi. Tamam mı? Hayırlı günler olsun.
Merhaba, konuşmak ister misiniz? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hangi ilçede ikamet ediyorsunuz efendim?
Ben Beylikdüzü'nde ikamet ediyorum.
Selam olsun. Bu pazar günü bir genel seçim olsa Erdoğan, kime oy verirsiniz?
Erdoğan'a oy veririm.
Erdoğan'a.
Evet.
Neden Erdoğan efendim?
Çünkü onun yaptıkları belli, bunun yapmadıkları da belli.
Peki emekli misiniz?
Emekliyim.
Yetiyor mu maaş? Emekli unutur diyorlar.
Maaşım, maaşım yetmiyor ama Sadece maaşla iş bitmiyor.
Neyle bitiyor?
Çalışmakla bitiyor. Çalışmazsan hiçbir zaman başarılı olamazsın.
Erdoğan.
E, ben beş sene benim başkanlığımı yaptı, hiçbir şey yapmadı kardeşim. Onun için bu Beylikdüzü'nde başkanlık ya hiçbir şey yapmadı abi.
Nerede başkanlık yaptı? Beylikdüzü'nde.
Bir tane gör, otuz dokuz.
O zaman niye Beylikdüzü'nde kazandı?
Hayır, otuz dokuz tane şey yaptı. Beylikdüzü'nde demek ki C H P'li çok onun için kazandı kardeşim.
Peki ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı efendim?
Bence yok.
Yok. AK Parti seçmen iradesine saygı duyuyor mu duymuyor mu efendim?
Seçmen iradesine
E kayyum atıyor. Esenyurt'ta kayyum atadı. Seçim seçim.
atayabilir. Sen iyi, iyi iş yapmazsan, sen kötü kötü şeylere bulaşırsan, yersen içersen tabii ki olacak.
Tamam, kalan me me meclis üyeleri seçsin. Niye AK Parti bir memur getiriyor?
Efendim?
Seçilen meclis üyeleri kendi birisini seçsinler. Meclis üyeleri.
Kim olursa olsun güvendiği adamı seçer oraya.
Ama halkın, seç halkın seçtiği değil ki o.
Güvenmedi, güvenmedi adamı seçmez.
Halk meclis üyelerini seçmiş, başkanı seçmiş.
Kar- Evet.
Başkanı tutukladığın zaman
O da getiriyor e, şeyin başındaki mesela e, bu,
ya şimdi diyelim ki başkan yanlış yaptı, görevden aldı.
tamam.
Yerine seçilen meclis üyelerinin kendi içinde birisini seçmesi gerekmez mi?
Seçti işte.
Meclis seçmedi, direkt Beyoğlu kaymakamını getirdiler.
Hayır, hayır şeyde bugün gazetede okudum.
Tepeden. O Beşiktaş, Beşiktaş demiyorum, Esenyurt'u diyorum sana.
Esenyurt'u da seçti.
Beyefendi Esenyurt'u seçmedi. Esenyurt'u kayyım getirdi.
Evet.
Terörden görevden aldı mı seçilmiyor. Hükümet bir tane tepeden atıyor.
Tamam olabilir. Demek ki onun suçu daha büyük. Onun için kardeşim.
Tamam. AK Parti seçmen iradesine saygı duyuyor mu?
Duyuyor.
Duyuyor. Fatih Erbakan deyince aklına ne geliyor?
Fatih Erbakan'ı severim. Kendisi iyi bir insan.
Seversin iyi bir insan. Zafer, evet.
Erbakan'ın oğludur.
Zafer Partisi'nin genel başkanı tutukladılar.
Evet.
Ekrem İmamoğlu sık sık davalar, soruşturmalar açılıyor. Hukuki mi siyasi mi ne düşünüyorsun?
Vallahi ben şunu söylüyorum. Benim tuttuğum partide de kötülük yapan varsa hepsinin Allah belasını versin. Hepsine ceza verirsin kardeşim. Ondan yanayım. Mert, dürüst, sağlıklı e, insanlar olması lazım.
İşte diyorlar ki İmamoğlu, İmamoğlu beş sefer Erdoğan'ı yendiği için önünü kapatmak için dava üstüne dava açılıyorlar.
Türkiye'yi yönetenler herkesin ya öyle bir şey yok. Ne yapmış da yenmiş? Ne yapmış kardeşim?
Tamam, Beylikdüzü'nde kazanmış.
Bak dinle dinle.
Büyükşehir'de üç sefer kazanmış.
Sana, sana bir şey söyleyeyim. Kazanmasının nedeni o. Kazanmasının nedeni AK Partililer seçime gitmedi, onun için kazandı. Oyu da sekiz yüz bin düştü.
Kimin düştü?
Şeyin İmamoğlu'nun sekiz yüz bin düştü.
Arttı İmamoğlu'nun. sekiz bin fark atı.
Düştü oyu.
sekiz bin fark atı.
Hayır, eskiye göre düştü. Çünkü
Ya sonuçta kazandı, neyin peşindesin?
ka- kazandı ben ben tamam kazandığını tamam kazandın.
Sonuçta sekiz bin oyla kazandı mı? O zaman niye, niye takdir etmiyorsun? Yok düşmüş.
Takdir etmiyorum. Çalışmadığı için takdir etmiyorum kardeşim.
O zaman beş milyon millet ka kafasız mı?
Çalışsın, başımın tacı olsun ya.
Oy verdiler beş milyon İstanbullu İmamoğlu'na.
Tamam, onlara saygım var, oy verene saygım var. Ben de diyorum ki sana AK Partililer gitmediği için kazandı.
Ama ona ona saygın var, seçilene saygın yok.
Nasıl?
Diyorsun ki çalışmadı. Çalışmasa nasıl kazandı diyorum sana.
Ya arkadaşım çalışmadı. Benim gözümde çalışsa ben de oy veririm ona. Başımın tacı olur.
beş milyon vermiş demek ki çalıştığına inanmışlar diyorum sana ben de. beş milyon oy almış. Sandık, sandık önemli değil mi?
Bak bak bak. Bak kardeşim dinle. C H P'nin başına kimi getirsen getir ona oy verirler. Ona saygım var. Öyle kazandı, öyle kazandı.
O yüzde yirmi beş.
He?
O yüzde yirmi beş C H P'nin ama yüzde elli bir aldı, elli iki aldı bu.
E yüzde... Ben de sana diyorum ki biz gitmedik o.
Gitseydin bana ne?
Gitmedim ben.
Niye gitmedin? Demek ki AK Parti'ye güvenmemişsin.
Gitmedim. AK Parti'ye AK Parti'ye tepki olsun diye gitmedim.
İşte güvenmemişsin, gitmemişsin demek ki.
Tepki olsun diye gitmedim. O kadar.
Tamam o zaman yenilgiyi kabul edecek.
He. Ben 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 yalan söylemem ben. Namazımı yeni kıldım. Namaz, yalan söylemem.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederim.
He.
Sağ olasın.
İyi günler.
Saygılar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İkamet hangi ilçe Hacı abi?
Ben Yeni Bosna'da oturuyorum.
Bahçelilere selam olsun. Bu pazar günü Cumhurbaşkanı seçimi olsa AK Parti'nin adayı Erdoğan, C H P'nin İmamoğlu, oyu kime vereceğiz?
Ya ben İmamoğlu'nu bir kere yani şu yapmış olduğu şeyden bilene yetersiz görüyorum. Şu belediye reisliğini bilene yetersiz görüyorum.
Ne eksik efendim?
Valla işte ha, ben şimdi şeyden bir indim. Tramvaydan indim aha böyle.
E on milyon yabancı var, ne yapsın o?
Haysa. Ya on milyon yabancı var da daha ne reisi olmuş ki? O mesela ya yabancılar o getirdi de yabancılar sorun değil ki, sen sorunu çözmeye geliyorsun.
Yabancılar o getirmedi ki. Ama metroda yarısı yabancı abi, onlar olmadan nasıl?
Sade metrobüs değil ki metrobüs. Yani bu metropol, yani bir dünya klasmanında bir şehir.
Abi soru basit.
Ben
Soru basit. Oy kime? İmamoğlu mu Erdoğan mı?
He. Ya Erdoğan ya o dış politikayı da bir kere şu dünyanın geçmiş olduğu şu noktada yani o yapabilir mi?
Erken seçime yoruma gerek yok. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu? Erken seçim olsun mu olmasın mı?
Vallahi ya güven tazelese iyi olur çünkü avur zavur ediyorlar, bir şeyler konuşuyor.
Tamam, daha var. AK Parti seçmen iradesine saygı duyuyor mu duymuyor? Esenyurt'ta vatandaş seçti getirdi kayyum atadı diyor. Seçmenlere saygı var.
Ya ama C ama C H P'nin yaptığı şey ortada yani. Gitti dağda nerede kim varsa hepsini topladı topladı getirdi. Yani adam ne yapsın yani?
Adam rektör, adam, adam rektörlük, adam rektörlük yapmış.
Teslim mi etsin yani? Ya ne yaparsa yapsın işte icraat orada.
AK Parti ödül vermiş.
Hukuk, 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 hukukun el attığı şeye bir kere böyle bir yorum bile getirilemez.
Hukuk var mı?
Hukuku bekleyeceğiz.
Hukuk var mı?
Niye yok?
Daha üç aydır daha iddianame yok ortada.
Niye?
üç aydır.
Ya onların bir bildiği vardır. Hadi hoşça kal. Tamam. Bir şey diyor musun?
Daha var.
Ha var sor.
Fatih Erbakan deyince aklına ne geliyor?
Ya o babasının şeyi ya millete kazığı.
Kazığı.
Millete kazığı. Yani o babasından hatıra millete kazığı. Evet.
Sevmiyorsun. Peki son soruda Zafer Partisi'nin başkanı tutuklandı. İmamoğlu'na dava üstüne dava.
Ya o ne ya o, o ya Zafer Partisi ya sokaktaki adamlarla uğraşıyor. O, ya partinin başına getirene ona ben ne diyeyim yani ya. Yani Suriyelilerle uğraşıyor ya.
Kendisi kurdu.
Gariban adamlarla garip kuran.
E kiminle uğraşsın? Suriyeli gelmiş kira artmış.
Bu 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 hukuk hukuk diyordun ya biraz önce.
Tamam.
Yani burada kim olursa olsun bir kedinin bilene hukuku var ya. Adam adamın mahremine girdi ya. Ya o başbakan olabilir mi ya? Parti yani Türkiye'de başbakan olabilir mi?
Ama tutuklaması mı lazım?
Ya tutuklama değil, sürgün etmen gerekir ya. Benim elim.
İdam edelim.
İdam.
Ya idama gerek yok canım. Onu bir adamdan sayacaklar başında.
Peki İmamoğlu'na üç yıl ahmak davasında üç yıl hapis, dört yıl siyaset yasağı cezası.
Adam yiyecekler yani. Yani Batı'nın bunlar Truva.
Abi gaybı, gaybı ancak Allah bilir. Nereden biliyorsun? Belki daha iyi olacak.
Nereden gö- görünüyor yağmur, işte bulut var yukarıda yağacak. Yani gaybı tabii ki Allah bilir ondan şüphe ne.
Zelenski olacak. Belki daha iyi olacak.
Ama yapmış olduğu icraat ortada. Adam bilinmiyor değil ki, biliniyor.
O diyor ki daha önce diyor çocuk kreşleri yoktu, yurt yoktu, halk lokantası yoktu.
Ya onlar çerez ya sen.
Ben
Ya sen aslı görevini yap. Şu milleti yol yapılmış şuraya bak, metrobüs yapılmış. Sen şu yolu bir ili yürürlüğe sok da.
yürüyor bak.
Ben, hayır ya ne yürüyor millet.
Bak tıkır tıkır işliyor.
Bak gel orada millete bakalım gel. Bak.
Ben bakıyorum, ben her gün kullanıyorum tıkır tıkır.
Ha, ben ben kullanıyorum, ben görüyorum. Ben de haftada bir çıkıyorum böyle cuma günü.
Ben her gün çıkıyorum tıkır tıkır.
Ama tıkır tıkır değil ama yanlış.
Bence sen siyasi konuşuyorsun.
Ben yanlış söylüyorum. Yok siyasi değil.
Emekli on iki buçuk ne?
Ya ben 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 ben
Hacı abi emekli on iki buçukla ne yapabilir? Kira kaç para burada?
ya kardeşim teyyare yapıyor adam. Ne yapsın? Savaş çıkacak.
Tamam da teyyare emekli...
Yani ona dağıt, buna dağıt, e ortada.
Teyyare emeklinin karnını doyurur mu?
Karın doyurması değil yarın o adam bombaları yukarıdan attığı zaman o zaman ne olacak?
O da olsun. Bak şimdi bir dakika tane tane konuşalım.
Ya o da olsun da şimdi yani ben de emekliyim. Yani ya on, on iki bin beş yüz lira alıyorum.
Kaç para alıyorsun Hacı abi? Tane tane gidelim. Kavga gerek yok. Yeter mi?
Ya yetmez ama memleketin şartları var bu. Şartlar ne?
Bak beş sene önce kiranın yüzde onuna gidiyordu.
Ya ve tamam beş sene önce demek ki vardı veriyordu.
Bir önce
Şimdi niye vermiyor?
vardı vermiyordu. Ekonomi yönetemediler, batırdılar.
Ya şimdi diyecekler ki bu neyi batırdılar?
Batırdılar. Bak ben AK Parti'de ilçe baş...
Battığı mattığı yok bak tıkır tıkır.
Ben ilçe başkan yardımcılığı yaptım.
Gel, her taraf yiyecek içecek.
AK Parti batırdı, batırdı.
Her taraf yiyecek içecek. Bu belli bir kesim, belli bir kesim bu az bir yani yüzde on yani geçinemiyor gibi.
Ya bir simit bir çay kırk lira. Yok ben ben bak AK Parti'de zeyt... Hacı bir dakika Zeytinburnu'nda ben...
Ben de onlardan bir tanesiyim.
Ben Zeytinburnu'nda ama bir dinle beni ki.
Ama şikayetçi değilim hamdolsun çünkü adam savaşa hazırlanıyor.
Beni bir dinle.
Yayınlayacağım mı?
Ben Zeytinburnu'nda ilçe başkanıyım AK Parti'de. Eski AK Parti bugün yok, artık yapamıyor.
Ne yapamıyor ya? Ya ne yapsın adam? O oradan çekiştiriyor, o oradan çekiştiriyor dışarıdan. Adam ayakta durması bile ne mucize.
Simit hesabı yapıyordu.
Siz de bunu...
Erdoğan şimdi simit hesabı yapsın.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Kısacası bak şu.
Simit hesabı yapsın şimdi.
Simit hesabını boş ver. Abi Kadir, Deli Kadir vardı.
Niye boş ver?
O diyordu bundan daha şiddeti gelecek. Siz kendinizi ona göre ayarlayın.
Hangi Kadir'di ya?
Deli Kadir vardı, Deli Trabzonlu Kadir Mısıroğlu.
He.
He. Sen sen şimdi şimdi bunu mumla arayacaksınız siz eğer karşı taraftaysanız.
Fesli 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 Kadir. Şu an gidişattan memnun musun? Asgari ücret.
E abi savaşa girmemesi bile ne Türkiye'nin mucize adam. Adam onu ona çeviriyor, bunu buna çeviriyor.
Ya niye savaşa?
Daha ne yapsın ya adam?
Kiminle savaşa gireceğiz? Kiminle savaşa gireceğiz?
Ya herkes gözünü dikmiş Türkiye'ye. Yunanistan bir taraftan parça istiyor, Ermenistan bir taraftan parça istiyor. Güney ortada, İran ayağa kalkmış. Rusya gözlerinin içine bakıyor.
O zaman emekli maaşı yedi buçuk olsun abi.
He?
Madem ki savaşı göstererek beni sıtma, emekli maaşı yedi buçuk olsun.
Ya valla hiç vermese de olur. Yani savaşa sokmasın da Türkiye'yi.
Tamam senin maaşını alsın abi.
Ben alsın vallahi feda olsun ben. Bağış bile ne yapıyorum ben Allah'a çok şükür yani öyle. Yani öyle şey değil.
Maşallah.
Ne ya öyle ya.
Allah daha vere.
Ya ya şimdi bak, kanaat.
Demek ki zamanda ev dükkan almışsın.
Kanaat kalktı mı bak kanaat. Kanaat kalktı mıydı var ya bu İstanbul'u bir kişiye versen gene yetmez.
Ya on iki buçuğun ya on iki buçuğun neyi kanat edecek?
Kanaat.
dört milyon hacı dört milyon dört milyon kişi on iki buçuğa neyini kanat edecek?
Kanaat, kanaat. Edep, edep.
Var mı kanatsız?
Ya arkadaş var da vermiyor mu adam?
Zaten değil.
Süleyman Demirel. Benzin var da ben mi içtim?
Yapamamış. Yapamamış, batırmış, yapacaktı.
<laughs> Ya neyi yapmamış?
Ben ekonomistim derse karışırsa.
Adam şu şu ortamda bak Avrupa'nın halini görüyoruz.
Acayip bağırma.
Av
Bak Mehmet Şimşek dedi ki Halk Bankası dolandırdın dedi, gönderdi.
Ya onlarsız da olmuyor.
Sonra gitti getirdi.
Onlarsız da olmuyor işte o Mehmet Şimşek de dolanıyor, fırlanıyor, geliyor. Yani getiriyorlar.
O getirdi. O, o.
Ya dayatıyorlar ya. Dayatıyorlar.
Abi sen memnunsan ben de memnunum.
Sen, ya ben memnunum, memnunum şöyle yani Türkiye'yi kazaya belaya lastiğini mastiğini patlatmadan yürütüyor adamlar.
Sıkıntı ne? Ya lastiği, lastiği de patlamasın, güzel de yönesin.
Ne yapsın bu ortamda? Ya adam yönetiyor işte, Allah razı olsun ya. Siz bunu mumuna arayacaksınız. Ben, ben size söyleyeyim yani.
Bakacağım. Ben diyorum daha, ben diyorum bunun daha di, daha dibi yok diyorum.
Aa bunu var ya, Deli Kadir var. Daha başkaları da var, daha başkaları.
Ben diyorum bunun daha dibi yok.
Ben şu anda toparlayamıyorum, heyecanlandım.
Bu en, bu en kötü, bu en kötüsü diyorum. Daha dibi yok.
Yok yok sen hadi onlar onlar söyleyenler, bu söyleyenleri görüyoruz işte. Ha burada yapılmış yolu iki tane şey koyup da fazladan otobüs koyup da çalıştıramıyor bak.
Ya hangisi yolda kaldı? Hacı niye yalan söylüyorsun?
Ya ben görüyorum, ben yaşıyorum kardeşim, haftada bir çıkıyorum yaşıyorum.
Bak gidiyor. Sen ben her gün biniyorum.
Buyur söyle.
Hacı ben her gün biniyorum. Sen sen bence siyasi tarafkirlik yapıyorsun.
İfadeni alalım. Yok arkadaş.
Hangi?
Allah vekil babamın oğlu değil.
Kaç tane yolcu var?
Allah vekil o babamın oğlu değil.
Bak burası ceviz.
Hatta Trabzonlara biraz uyuz olurum ben.
Hacı bir dakika ceviz.
Öyle fetvazlıklarından dolayı.
Bak cevizli bak.
Ama bu adam, Allah razı olsun bu adamdan, Türkiye'yi kaldırdı ayağa.
Bak burası cevizli bak. Birçok yerin kesişmen durakta bir kişi yok. Tıkır tıkır işliyor.
Ya hele ben şimdi gideceğim. Geçen hafta daha buradaydım ben.
Aha bak görüyorsun. Aha görüyorsun.
Ben şimdi gideceğim, sen telefonu ver, ha, haklıymışsın diyeceğim.
Kaç kişi var? Üç kişi.
Öbür taraf ne? Öbür taraf. Hele oraya bak.
Bak orada kaç kişi var? Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
İkametiniz neresi? Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Bahçeli Evler.
Selam olsun. Bu pazar seçim olsa İmamoğlu Erdoğan oy kime?
Erdoğan.
Erdoğan. Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Yoktur.
Yok. AK Parti'nin seçmen iradesine saygı duymadığını söyleyenler var. İnanıyor musunuz? İnanmıyor. Duyuyor mu duymuyor mu? Seçmen iradesi. Mesela kayyum atıyor.
İnanmıyorum. Yani saygı var.
Saygı var.
He.
Fatih Erbakan deyince aklınıza ne geliyor?
Ee, babasına ihanet etti.
Nasıl?
Babasının yolunda gitmedi. E ben nasıl?
Babası da AK Parti'ye karşı, o da karşı.
Karşı değildi. Siz biz, bize göre karşı değildi.
Babası değil miydi?
Değildi.
Tamam. Zafer Partisi'nin başkanı tutuklandı. Ekrem İmamoğlu'na dava açılıyor. Doğru mu yanlış mı bu?
Da, Ekrem İmamoğlu dava açıyor.
Merhaba. Yok, hükümet açıyor ona.
İmamoğlu'na.
Evet. Mesela Ahmak davasında üç yıl ceza aldı.
E, do, do,
Şimdi yine dava açıldı.
doğrudur. Doğru. Dava açacak. Doğrudur.
Açsınlar mı?
Açsınlar tabii.
Öyle mi?
Tabii.
Teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.